Adil yargılanmak. Adil yargılanmak. Bunlar bu iki yüzlü günlerden sonra hapishanede kalamaz diye Adli Tıp Kurumu rapor verdi. Ona bile dinlemediler. Kendi ellerindeki Adli Tıp Kurumu'nun raporlarını bile dinlemediler. Hapiste kalamaz diye rapor verilen insanları tahliye etmeleri gerekirken hapishane koşullarından daha kötü hastane odalarına kapattılar. Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal için bütün bir platform, bütün kamuoyu ayakta ama cellatlar, cellatlar soyunan, cübbelerini çıkarıp cellat elbisesi giyenler onları öldürmeye kararlı. Nuriye Gülmen 5 arkadaşıyla birlikte İdil Kültür Merkezi'nde bulunduğu için şu anda tutuklama talebiyle hakimliğe sevk ediliyor. Nuriye Gülmen ve 5 arkadaşı İdil Kültür Merkezi'nde olmasaydı şu anda serbestti. Ya İdil Kültür Merkezi'nde bulunmak, oraya gitmek niye suç olsun? İdil Kültür Merkezi legal bir dernek midir? Açık mıdır? Oraya giden insan niye suçlu oluyor? Evet, hukuksuzluk diz boyu. Ama bizi susturamayacaklar. Biz ekmeğimizi çalanların yakasına yapışmaya devam edeceğiz. Bizim yakamızı yapışan tutanların bir gün yakasını tutacağız. Onların hesabını soracağız. Onları gönderenlerle birlikte bizim yakamıza yapışanların da hesabını soracağız. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Evet, değinmediğim bir şey daha vardı. Değineyim. Koronavirüs bahanesiyle bize aylarca burada saldırdılar. Şimdi o bahane de bitti. Ama koronavirüs hortladı hortladı. Eylül'de ikinci dalga gelecek dediler. Eylül'ü beklemedi. Temmuz Ağustos ayında patladı. 15 Temmuz'da meydanlara kitleleri topladılar. 24 Temmuz'da camilere kitleleri topladılar. Cuma namazları kıldılar, gösteri namazları bütün topluma yayıldı. Ankara'da koronavirüs vakası sadece Ankara'da 50 bin kişi. SES dün rakamları açıkladı, 50 bin kişi. 50 bin kişi Ankara'da. Bütün